Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sony Vegas Pro için hızlı render ayarlarını inceleyeceğiz. Peki hızlı render nasıl olur? Aslında YouTube'a video atanlar genelde hızlı render ayarlarını uygulamaz. Ancak bilgisayar sistemi kötü derecede olanlar ise hızlı render ayarlarını kullanır. Peki hızlı render neden çok tercih edilmez? Çünkü hızlı render ayarlarını yaptığımız zaman kaliteden biraz ödün vermiş oluruz. Bunları göze alanlar için hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle Sony Vegas Pro'ya giriş yapıyoruz. Girdikten sonra mouse'la gösterdiğim yere, yani Project Video Properties kısmına tıklıyoruz. Neden ilk önce buraya geldik? Önce Sony Vegas Pro için e, kendi içindeki ayarları değiştireceğiz hızlı render için. Daha sonra yardımcı bir programla onu desteklemeye çalışacağız. Öncelikle Templates bölümünden H D, e, H D kalitede çekmenizi her zaman tavsiye ederim. H D kalitede çekerken e, F P S ayarınızı hızlı render yapmak için yirmi dokuz dokuz yüz yetmişe alın. E, elli aslında en ideali e, elli dokuz dokuz yüz yetmişte çekilendir. dokuz yüz kırkla, özür diliyorum. Ancak hızlı render ayarları için bunu uygulamanız gerekmektedir. Evet, bunu yaptık. Şuradaki ayarların hiçbirine dokunmayın. Buraya zaten buraya ne girdiysek buraya da onu girdi otomatikman. Burada e, piksel formatı sekiz bit olarak bırakın. Yükseldikçe, otuz iki bit yaptıkça render süresi uzayacaktır. Bu bölümde ise, kalite bölümünde ise best yerine good yapın. Çünkü best e, iyice uzatacaktır hızlı render'ı. Yani render süresini uzatacaktır. Etki edecektir bayağı. Buradan dokunmayın bunlara. Daha sonra e, audio, bunlara da dokunmayın. Hani bunlar e, kendi ayarları kalsın hiç değiştirmediyseniz. Evet, apply deyip uyguluyoruz ve bundan çıkıyoruz. Daha sonra file bölümünden e, şuraya render ufak bir video gerekiyor. Şu şekilde bir video ekledik. Ee, daha sonra render as bölümüne tıklıyoruz.
Buradan daima main concept, e, A V C, A A C, M P dört kısmını seçin. Yani öbür yerlerden seçmeyin derim. Buradan da internet H D yedi yüz yirmi diye geliyoruz. Buradan Customize Template diyoruz. Evet, açılan pencerede, e, buradaki ayarlara yine dokunmuyoruz. Bunlar da aynı şekilde kalıyor. Normalde, e, hızlı, yani kalite almak istiyorsanız, videonuzdan kaliteli olmasını istiyorsanız bunu böyle yapardınız. Buraya da elli dokuz dokuz yüz kırk yapardınız. Ama render süresini uzatmamak için bunu böyle bırakın. Daha sonra, e, şuradan mesela, e, kaliteli video render almak isteyenler bu two pass etkinleştirir. Çünkü bu da videoya bir miktar kalite katar. Daha sonra, e, şurayı render using C P U only yapın eğer bu şekilde değilse encode modu. Daha sonra, e, sisteme geliyoruz. Sistemde de check e, G P U'ya tıklıyoruz. Şu yazı çıktığında tamam. Şuradan, e, good yapın. Normalde best yapılır ama good yapın. Bu ayarları yaptıktan sonra, e, OK diyoruz. Çıkıyoruz. Daha sonra buradan render'a basılır. Peki bunların hepsini yapmadan önce daha da kısaltmak için ne yapmalıyız render süresini daha da kısaltmak için? Öncelikle az önceki videomuzu tekrar alalım. Evet. Videomuz geldi masa üstüne. Özelliklerine bir giriyoruz. Kaç megabayt bu video? iki yüz altı megabayt. iki yüz altı megabaytlık bir video, e, render süresini uzun tutacaktır. Yani iki yüz altı megabaytlık video uzun render demektir. Çok uzun olmasa da uzun render demektir. Bunu, e, bu videoyu nasıl küçültebiliriz? Nasıl daha kısa sürede renderlayabiliriz bu videoyu? Handbrake adlı program. Bu programın linkini açıklama kısmından bulabileceksiniz. Programa giriyoruz. Evet, biraz geç açılıyor.
Evet, program açıldı. Buradan Source bölümüne geliyoruz. File butonuna tıklıyoruz. Daha sonra videomuzu seçiyoruz. Videomuzu seçtikten sonra e, Browse bölümüne, File bölümünden yine şuradaki görmüş olduğunuz bu bölümden Browse'a tıklıyoruz. Bu videoyu küçülttükten sonra e, nereye atacağını gösteriyor. Biz tekrar masa üstüne diyelim. Deneme iki olsun bu da. Kaydet diyelim. Daha sonra bunların hepsini yaptıktan sonra Start butonuna basıyoruz. Ve altta görmüş olduğunuz şekilde videoyu küçültüyor. E, videoyu küçülttükten sonra size e, daha küçük boyutunu veriyor ki daha kısa sürede render yapasınız diye. Ben şimdi bunu yapmayacağım. E, bunu zaten gösterdim nasıl yapılacağını. Evet arkadaşlar, e, Sony Vegas Pro için daha kısa sürede render yapmak için göstereceğim ayarlar bu kadar. Ha, unutmadan bir de e, örneğin e, bir intro attınız. Eğer sisteminiz ve yani Sony Vegas Pro programı için gereksinimleri karşılamıyorsa sisteminiz, bu da çok önemli bir faktör. Yani Sony Vegas Pro en az e, iki gigabayt RAM tavsiye ediyor. Aslında dört gigabayt RAM tavsiye edilir. Çünkü iki gigabayt RAM de hani kaliteyi düşürebildiğiniz kadar düşürüyorsunuz ki hızlı render yapmak için. Çünkü e, mesela beş dakikalık bir video gerçekten uzun süreler sonra render yapılabiliyor. Hani o yüzden dört gigabayt RAM'i tavsiye ediyorum. En az dört gigabayt RAM. Ee, yani sistem gereksinimlerini de karşılamalı. Bunu da unutmayın. Mesela nerede e, intro attınız diyelim. Şöyle e, intro kastı diyelim, yani hani intro attığınızda intro ilk başta bir kasar ya, e, bu videoyu oynattığımız zaman. E, bunu kasmasını nasıl giderebiliriz? Şöyle mesela bir kısmını, intronun bir kısmını şöyle seçiyoruz. Daha sonra Shift B butonuna basarak hızlı render ayarını uyguluyorsunuz seçtiğiniz yere. Hızlı render ayarını uyguluyor Sony Vegas Pro. Ora e, hızlı bir şekilde geçiyor. Yani orada takılma olmuyor. Bu da Sony Vegas Pro'nun en güzel e, güzelliklerinden biri diyelim. Evet. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.